Bir çift turna gördüm Kabe yolunda, seversen Mevla'yı kalma yollarda, kalma yollarda. Bizi bekleyen var Kabe yolunda, Muhammed'e doğru uçun turnalar, uçun turnalar. Bizi bekleyen var Kabe yolunda, Muhammed'e doğru uçun turnalar, uçun turnalar. Turnalar, turnalar, gidin turnalar, Resulullah'a selam verin turnalar, verin turnalar. Biz çok özlemişiz o can Ahmet'i, Medine'ye haber salın turnalar, salın turnalar. Biz çok özlemişiz o can Ahmet'i, Medine'ye haber salın turnalar, salın turnalar. Akar aşıkların gözünün yaşı, ah ettikçe erir dağ ile taşı, dağ ile taşı. Kudüs-ü Şerif'te muallak taşı, orayı ziyaret edin turnalar, edin turnalar. Kudüs-ü Şerif'te muallak taşı, Peygambere selam sunun turnalar, sunun turnalar. Turnalar, turnalar, gidin turnalar, Resulullah'a selam verin turnalar, verin turnalar. Biz çok özlemişiz o can Ahmet'i, Medine'ye haber salın turnalar, salın turnalar. Biz çok özlemişiz o can Ahmet'i, Medine'ye haber salın turnalar, salın turnalar.